Evet, yeniden birlikteyiz. Bu defa bu bölümde e-ticareti konuşacağız. Biliyorsunuz on bir on bir diye kodlanan Kasım ayının on birinde büyük bir alışveriş çılgınlığı var, başlayacak. Daha sonrasında Çılgın Cuma, Şahane Cuma ya da nasıl değerlendirirseniz yeni Cuma etkinlikleri var. Bunlar da online ticaretin canlandığı ve tepe yaptığı noktalar. Bütün online ticaret şirketleri bu günleri beklerler ve en büyük cirolarını da bu günlerde yaparlar. Dolayısıyla bugün esas itibariyle online ticareti konuşacağız ve şu anda stüdyomuzda E-Ticaret Merkezim nokta com C E O'su Serkan Koç var. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Şimdi e, hazır mısınız on bir on bire? E, neler yapacaksınız? Şöyle bize bir on bir on bir ile ilgili, yani sektördeki durumu, e, haleti ruhiyeyi anlatmanızı rica ediyorum.
Ee, on bir on bir biraz önce söylediğiniz siz de muhteşem cuma, süper cuma diye devam edecek ama artık öne de çekilmeye başlandı.
Nitelenen, evet.
İşte sekiz ile on bir arası yapılan indirimler ayrı, onun öncesinde yapılan ayrıca bir indirim furyası söz konusu. Dolayısıyla artık sektör çok daha hazırlıklı geliyor buna. Biz sektörden tabii nabzını çok iyi tutuyoruz. Bütün hemen hemen pazar yerleriyle ve ellinin üzerinde büyük firmayla çalışıyoruz. Buradaki firmalar Haziran'dan beri hazırlanıyor. Tam olarak Haziran'da başladık dediler ve bugün hazırlanıyorlar.
Tabii.
Çünkü bugün de yaptıkları ciro, toplam yılda yaptıkları cironun yarısına yaklaşan firmalar var. Yani üç dört ayda yaptığını garanti yapıyor ama beş altı aya kadar çıkabiliyor bu oran. Ee, inanılmaz bir alışveriş çılgınlığı var. İndirimler çok güzel bir şekilde geliyor. Ee, gümbür gümbür bir e, Kasım ayı yaşayacağız gibi görünüyor. Şimdiden görünen o.
Evet. Peki sonrasında böyle önemli gün var mı? Yani işte sevgililer günü, anneler günü, babalar günü, yılbaşı, bize dönersek işte Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'nın da dışında başka böyle özel günleriniz olacak.
Tabii. Şimdi Kasım ayında yapılan hac-, hacim çok az bir düşüşle Aralık ayına da yansır ve ocağın da biraz başına doğru da devam eder. Yılbaşı çılgınlığı var çünkü o dönemde de alışverişler, hediyelikler vesaire şeyler.
Tabii.
Sonra Sevgililer Günü, sonra Anneler Günü, Babalar Günü maalesef unutulan bir...
Babalar Günü'nden ben umutlu değilim. Evet, orada kimse babaları hatırlamıyor. Sanki öyle bir gün yokmuş gibi muamele yapıyorlar.
Maalesef, maalesef. Ee, orada hacimler çok fazla olmaz. Sonra yaza girer. Tabii ki okula dönüş dönemi vardır. Ee, Eylül, Ekim'le beraber o başlar. Sonra Kasım'la beraber on bir on bir ve Black Friday, sonrasında yılbaşı diye devam eder bu furya. Dönüp dönüp tekrardan başa sararız.
Evet.
Ee, geçen yıl e, Alibaba, e, biliyorsunuz işte dünyanın en büyük online e, ticaret şirketlerinden bir tanesi. Sanıyorum bir yıllık cirosunun yüzde kırk beşini ellisini sadece o Çılgın Cuma'da yapmıştı. Dolayısıyla bugünü o kadar yakından takip ediyorlar ki, ona ilişkin o kadar cazip imkanlar sunuyorlar ki. Mesela bizde, bizdeki Çılgın Cuma ya da on bir on birde ne gibi cazip imkanlar sunuluyor? Firmalar yani e, hediye mi veriyorlar? Bir alana iki bedava mı veriyorlar? E, ya da ne bileyim işte çok uzun e, taksitler mi yapıyorlar? Yoksa e, müşteriyi tekrar çağırabilmek, özendirebilmek, yeni alımlar yapmasını sağlayabilmek için e, bazı böyle aklımıza gelmeyen e, yeni pazarlama e, hikayeleri mi deniyorlar?
Yani tabii bütün hepsini deniyorlar ama e, en çok yapılan şey yapılan indirimler, yüzdesel indirimler. Artık pazar yerleri işlerini şansa bırakmıyorlar. Yani satıcıya işte fiyatını yükseltti, daha sonra düşürecek gibi bir opsiyon yarattırmıyorlar.
Tabii.
Kendileri indirimlerini yapıyorlar. E, kendi sübvansiyon dediğimiz kendi bütçeleriyle bu indirimleri sağlıyorlar. Örneğin yani benim e,
Yani kârdan feragat ediyor.
tamamen zarar aslında, kârdan feragat da değil.
Zarar. Gerçekten.
Tabii e, satıcı mesela geliyor, e, ürünün bin lira diyor, ben sana bin lira veririm diyor, dokuz yüz liraya satıyor ürünü. yüz liralık kendi sübvansiyonunu kullanıyor. E, kargo fiyatını kendisi ödüyor gibi çok ciddi ürün indirimleri gerçekleştiriyor. Tabii volüm yaratacak, yani hacim yaratacak ürünlerle ilgili çok fazla araştırma var. Bunca yıldır oluşturdukları dataları çok iyi inceliyorlar ve yüksek hacimli olan ürünlerde de satıcıyla beraber bir kampanya düzenliyorlar. Onlarla gel gel yapıp diğer ürünlerden de biraz para kazanmaya çalışıyorlar. Ama temelde bu dönem biraz hacim yapılan, satışların arttırıldığı ama karın maalesef çok fazla olmadığı bir dönemdir. Sebebi de yapılan reklam harcamaları bir taraftan, yapılan indirimler diğer bir taraftan gelir ve maalesef e-ticaret firmaları çok fazla kar etmez bu dönemde. Satıcılar bundan biraz fırsat yaratabilir ama e-ticaret firmaları dediğim gibi biraz zarar eder.
Peki e-ticaret firmaları o zararı ne zaman telafi ediyorlar? Yani bu dönemde yaptıkları zararı sineye mi çekiyorlar, ne yapıyorlar?
Şöyle, e-ticaret tabii marketplace'ler açısından bakıp bir de e, normal markalar açısından bakmak lazım.
Bir müşteri portföyü yaratıyor değil mi o dönemde? Güçlü bir portföy yaratıyor ve o portföy onda kalıyor.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla o yarattığı portföyün e, sürüm etkisi mi demek lazım?
Tabii ki.
Sürümden kazanması mı demek lazım ona?
Ali Bey, maalesef sektörde e, dediğim gibi ikiye ayırmak lazım. Bir marketplace'ler, bir de markalar olarak.
Evet.
Marketplace'ler büyüme odaklı firmalardır. Büyüyüp daha çok yatırım alıp e, hacimlerini büyütmek hedefindelerdir. Bu sebeple bir bütçe oluştururlar ve maalesef bu zarar bütçesidir. İşte en büyükleri Trendyol'dur bunun.
Evet.
Trendyol'un toplam reklam piyasasının yüzde yirmi beşini kapattığı söyleniyor.
Bu dönemde e, çok yüksek volümler bunlar. E, bunlarla kâr etmesine imkan yok. Tabii ki müşteri bazı yaratıyor. Tabii ki daha çok satıcının kendisiyle çalışmasını sağlıyor ve dolayısıyla büyümesine devam ediyor. Buna bir Amazon'un şeyinde flywheel etkisi denir. Daha çok trafiğiniz varsa, daha çok müşteriniz varsa daha çok satıcı sizde çalışır. Daha çok satıcı çalışırsa fiyatlar aşağıya iner ve müşteri deneyimi iyileşir ve tekrardan daha çok trafik gelir. Bunu uyguluyorlar tamamen. Ee, bu büyümeyle beraber de tabii sektörde çok ciddi değerlemelere ulaştılar. Bugün Trendyol'un değerlemesinin on dört milyar dolar olduğu söyleniyor.
Evet, inanılmaz.
Hepsiburada halka arz oldu dört milyar dolarla. Maalesef onların bir kazası oldu diyelim. Türkiye'nin riskiyle ve e, biraz zarar açıklamasıyla o quarter'da bir nokta altı milyara kadar düştü e, hisse değeri.
Evet, küçük bir
Ama e, büyüdükçe değerlenen bir sektördeyiz. Zarar etmek çok önemli değil. Daha uzun vadeli bakıyorlar. Bu sebeple de herkes hacme oynuyor. Zarar ediyorlar. Markalar açısından baktığınız zaman büyük bir maliyet avantajı yaratıyor.
yaratıyor tabii.
Çünkü e, artık birçok birçok marka bu tarafa dönmeye başladı, kafasını çevirmeye başladı. Bunu zaten elektronik sektöründen görüyoruz, tekstil sektöründen görüyoruz, gıdada görüyoruz öncelikle. E, bunlar oradan kâr etmeye başladılar. Çünkü depo optimizasyonları yapıyorlar, kira maliyetlerinizi aşağıya çekiyorlar. Artık mağazalarda küçülmeye başlıyorlar.
Tabii.
Ee, Benim özellikle beş yıldan beri söylediğim konu şu: Amazon sebebiyle Amerika'da birçok mağaza kapandı ve alışveriş merkezleri boşaltılarak satılmaya başlandı. Bu Türkiye'de de maalesef
Olmaya başladı.
olmaya başladı veya başlayacak tabii ki.
Oluyor.
Ee, bu noktaya doğru gidiyor.
Böyle gözleminiz var mı? Mesela şurada, yani tabii isim vermeniz gerekmiyor. Sadece hani şuralarda bunları gözlüyoruz gibi kent adı verebilirsiniz ya da lokasyon verebilirsiniz.
Yani şu anda çok bariz bir etkisi yok. Şu anda Covid'in de etkisi var maalesef.
Tabii.
Ee, bunun da etkisi var ama şu anda tam olarak Türkiye o dönüşüme geçmiş değil. Ama öyle bir rekabet oluşmaya başladı ki marketplace pazarında şu anda benim size sayabileceğim on altı tane marketplace var. Yolda olan da bildiğim dört tane var. Bu kadar marketplace'le pazar nasıl kalk, kalkındırılacak, nasıl e, kaldıracak?
Biraz hormonlu hale gel- geliyor diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Büyüyor. Yani bu yanlış bir büyüme aslında.
Her müşteri bazı olan e, bankalar olsun, işte
E nasıl regüle olacak peki? Yani bu sayı mesela normale nasıl dönecek? Yani bu kadar çok sayıda firma pazara girdiği zaman zaten herkes küçük küçük paylar alacak ve kimsenin kazandığı kimseye yetmeyecek.
mutlaka bunların konsolide olması gerekiyor.
Evet.
Birbirlerini satın alacaklar. Mesela çok yakın bir zamanda Getir N on bir ile işbirliği.
Ha, evet. Ona, ona biraz değinebilirseniz, biliyorsanız ben de merak ediyorum.
Yani sadece kulislerden duyulan şeyler var. Hiç tabii içeriden bilgi alamıyoruz. Ama e, bir işbirliğiyle başladığı söylenen E, anlaşma bana göre satın almayla sonuçlanacak. E, Getir'in satın, N on biri satın alacağına inanıyorum. Bu tabii tamamen benim gözlemim, benim hissiyatım. Arkasında herhangi bir veri veya bilgi yok. E, dünyada süper app olma, süper app, app olmak gibi bir trend var Ali Bey.
Evet.
E, bu trendde ya dev oluyorsunuz ve rekabette büyük bir avantaj sağlıyorsunuz. Bunların örnek verecek olursak Amazon korkunç bir dev ve satın alma gücü sayesinde çok ucuza ürünü satıp alıp piyasayı tamamen monopol bir şekilde yönetiyor.
Tabii.
Ee, Türkiye'de de buna benzer girişimler çoğaldı tabii. Trendyol işte yemeğe girdi, e, süpermarkete girdi. Zaten kendi alanında çok güçlü. Hepsi burada keza benzer hamleleri yaptı. Kargo şirketlerini kuruyorlar. Ee, yani tüketicinin ihtiyacı olan her alanda hizmet vermeyi hedefleyen bir süper app kavramı var. Siz bunu yaptığınızda ölçek ekonomisiyle maliyetlerinizi çok düşürüp rekabette büyük bir avantaja sahip oluyorsunuz. Şimdi Getir'in yaptığı noktada bu. Getir yemekte çok çok iyi. Getir kendi teslimat sisteminde çok çok iyi ama e-ticaret bacağı eksik. Dolayısıyla onu tamamlaması gerekiyor. Bunda işbirliğiyle veya öyle görünüyor.
N on bir ile bunu tamamlayacak diyorsunuz, öyle mi? Evet.
Ee, diğerlerinin de bu alanlara girmediği takdirde çok rekabet edebileceklerini düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi o satın alma gücü maalesef e, tamamen rekabeti ortadan kaldırıyor. Devler pazarı haline geliyor.
Evet, son üç dakikamız. Sizin bir sosyal e, dayanışma ya da sosyal e, çalışma modeliniz var. Ondan biraz bahsedebilirseniz sevinirim.
Tabii e, yazılımköyü nokta org'u kurduk biz. E, Türkiye'nin kalkınması adına bir şeyler yapmak istiyoruz özel sektör olarak ve en fazla katma değer yaratabileceğimiz noktayı da yazılım sektörü olarak gördük.
Tamam.
Bizde çalışan Ali Bey iki tane arkadaşımız vardı. Bir tanesi orta seviye bir yazılımcıydı, bir tanesi de bilgisayar öğretmenliğinden mezun yeni bir arkadaşımızdı.
Evet.
Bu arkadaşlarımız iki sene bizde çalıştılar, sonra ayrıldılar. İki sene de başka bir yerde çalıştılar. Toplam dört senelik deneyimle o yeni mezun bilgisayar öğretmeni arkadaşımız altmış bin lira fatura kesmeye başladı Amerika'ya. O senior olan yüz bin lira kesiyordu, tabii kur yedi iken. Şu anda kaç lira kesiyorlar bilmiyorum.
Evet, dokuz seksen yedi bugün itibariyle çok daha yüksek. Yani.
Böyle baktığınızda e, inanılmaz bir katma değer var ülkemize. Yani ne satsanız dünyaya bu kadar katma değer yaratamazsınız. Turizm dahi uçak için benzine ihtiyaç duyuyor, o da ithal.
Aynen.
İşte e, yiyecek ithal etmeye başladık, o da ithal turizm sektörü için. Biz yazılımcı üretirsek dünyada satabileceğimiz bir pazar var. Çok yüksek bir yazılımcı talebi var. Dolayısıyla bizim onu üretip yüzde yüz parasını ülkemize sokan bir sistem yaratmamız lazım. Biz şu anda yazılımköyü nokta org'da ücretsiz eğitimler veriyoruz. Birçok iş ortaklarıyla çok teşekkür ederiz. Sponsorlarımızla e, insanlar yetiştirdik.
Destekliyorlar.
Gitti gidiyor mesela on beş kişi yetiştirdik gitti gidiyor için beş tanesini işe aldı. Başka bir iş ortağımızla gene on iki kişi yetiştirdik.
Sıfırdan mı alıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Yani hani tabii basic, temel bir bilgisi olması gerekiyor muhtemelen.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. E, konuyla ilgili biraz ilgilenmiş olacak yeni mezun insanları hedefliyoruz ve onları e, elli saat, yetmiş saatlik programlarla yetiştiriyoruz. Sonrasında da firmalarımız kendi bünyelerine alıyorlar. Yakın bir zamanda Getir'le ve e, İş Bankası'yla da bir program açıklayacağız. E, özel sektörün bunlara destek vermesi inanılmaz bir şey. E, çünkü bizim, yani benim boyum açıkçası yetmiyor. E, onların desteğiyle beraber çok hızlı büyümeye başladık yakın bir zamanda. E, umutlandırıyor böyle şeyler bizi. Doğru odakla biz ekonomiyi kalkındırmaya çalışırsak bu ekonomimizde çok büyük bir cevher var. Gençler çok zekiler, çok akıllılar, çok inovatifler. Onlara çok inanıyorum.
Evet. Vallahi kutluyorum sizi. Bu böyle bir sosyal modele imza atmış olmanız önemli. Bir defa Türkiye'deki gençlerin istihdamı için son derece önemli. Bir de gelecek yaratmak bakımından önemli. Muhtemelen yeni sosyal projeleriniz de olacak diye düşünüyorum. Şimdi size sözümüz olsun. Şöyle yapalım. Ee, bu on bir on biri geçirelim. Yani Çılgın Cuma'yı ve Aralık sonuna doğru, hatta Aralık'ı da geçirelim. Ondan sonra e, bir piyasanın e, bir genel bilançosunu çıkaralım. Yani ne aldık, ne sattık, e, ne kadar aldık, ne kadar sattık, ne kadar kazandınız, ne kadar kaybettiniz gibi her şeyi konuşalım, olur mu?
Memnuniyetle. Memnuniyetle çok sevinirim.
Peki, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ve böylece burayı da noktalıyoruz bu bölümü. Şimdi reklama gidiyoruz.